Hoş geldiniz. Konferanstan çıktık Ankara'da, eve geldik. Kızım bana döndü, baba dedi, biliyor musun hiç kimse seni dinlemiyor. Gerçekten mi dedim. Evet dedi, dinlemiyorlar ama dedim salonda dört bin kişi vardı, çıt çıkmadan beni dinlediler. Bana döndü böyle yaptı. Biliyor musun baba? Kimse seni kulaklarıyla dinlemiyor. İnsanlar seni gönülleriyle dinliyorlar baba. Seni kalpleriyle dinliyorlar. E dedim, eğitim misafire saygıyla başlar. E, sen gittiğin zaman sana çok saygı gösteriyorlar. Lütfen sahneye çıktığında sen de onlara saygı göster. Ne yapayım dedim, İzin iste dedi. İzin verirseniz TEDx Atapark'ın davetiyle sizin gönlünüze misafir olmaya geldim. Kalbinizin kapısını tıklatarak yüreğinize dokunmak, ailenize, çocuklarınıza, duygularınıza dokunmak istiyorum. Konuşmama müsaade ediyor musunuz? İzin var mı? altmış üç yaşındayım. Eskişehirliyim. üç çocuğum var. kırk yıllık evliyim. otuz yıllık kavgayla geçti. Sonuç ben aile danışmanı oldum. İki kardeş, iki kız kardeşle evliyiz. Fakirlikten evlenemiyorduk. Büyük e, kayınbabam dedi ki büyük kızımı alana küçüğü eşantiyon vereceğim dedi. Bir alana bir bedava evlendik. Anneme danıştık tabii. Annem dedi ki oğlum Allah aşkına alalım. Niye dedim. Sus lan dedi, senin aklın ermez. Biz ikimiz üniversite mezunuyduk. Annem ilkokul ikiyi zor bitirmiş. Senin aklın ermez dedi. Onun aklı eriyordu. Oğlum dedi ileride huzursuzluk çıkmasın. Eltiler kavga ederler. Gel biz bu iki bacıyı alalım, bunlar anlaşırlar. Biz çok rahat ederiz dedi. Biz de annemin aklına uyup evlendik. Annem haklı çıktı. İki bacı anlaşıp anama dünyayı zindan ettiler yani. Ben kırk yıllıkta öğretmenim. on beşinci yılda istifa ettim. Annem beni oğlum oku, sırtını devlete daya kurtulursun diye okumuştu. Ben istifa edip devletten sırtımı çektiğim gün kurtuldum. Ve öğretmenliğe devam ettim. Türkiye'yi gezdim. seksen ile gittim. yedi yüz elli ilçeye gittim. Karış karış gezdim. Dünyaya, e, dünyada da şimdilik yirmi beş ülkeye gittim. Bir şey fark ettim. Yabancıların sazıyla bizim türküler söylenmiyor. Ben bizim sazımızla birkaç tane küçük türkü söylemek istiyorum size. Sene iki bin on altı radyoda program yapıyor. iki bin altı radyoda program yapıyorum. Canlı yayın. Ee, Ankara'da Polis Radyosu'nda. Böyle mektuplar okuyorum. O zaman sosyal medya yoktu. Bir tane üniversiteli kız dedi ki, size ulaşmak isteyen ama mektup yazamayanlar nasıl ulaşacaklar dedi. Düşündüm, nasıl ulaşacaklar? Cep telefonumu verdim. Canlı yayında.
Dedim ki işletmeyin ha. <laughs> O zaman telefonda işletirlerdi. Bir çıktım yüzlerce mesaj ama bir tanesi şöyleydi. Merhaba, ben Meryem, Urfa'nın Siverek ilçesinin Tutumlu köyünden yazıyorum. Biz üç arkadaşız. Bir arkadaşım on beş yaşında zorla evlendirmek istedikleri için karşı çıktı ve intihar etti. Bir arkadaşım on dört yaşında evlendi. Şimdi çocuğu var on beş yaşında. Ben de on beş yaşındayım ve okumak istiyorum. Benim ailem beni evlendirmek istiyor. Sen de orada konuştuğun gibi iyi bir adamsan gel beni kurtar da göreyim diye. İnanamadım. Buna, bu ne dedim ya? Eve geldim. Tabii çok anlam veremedim mesajı. Kızıma okuttum. Zuhal kızıma. Baba dedi hemen gidelim bu kızı getirelim okutalım. Bir dur dedim ve bir, bir mesaj yazdık ona geriye. Ha şöyle yazmış, sakın bana yazmayın ben yazmadıkça babam görürse beni de öldürür seni de öldürür. Çünkü burada bir kızın bir erkekle konuşması yasak. Akşama doğru elimden tutacak mısınız dedi. Ben de ona dedim ki e, hayatını anlattığım bir mektup yaz. Ve beklemeye başladık. Tam üç ay bekledik. Üç ay sonra bir mektup geldi, yirmi yedi sayfa. Hayatını anlatmış. Böyle demiş ki ben yedi başlı cahiliye ejderhasının böyle pençeleri arasına sıkışıp kalmış bir yaralı ceylanım. Kurtulmak için çırpınıyorum. Sen beni bu cehaletten kurtarıp aydınlığa çıkarabileceksen lütfen bana umut ver. Yoksa bana, bana hayal kurdurma. Elimden tutacak mısın diye. Mektubu okuduğumda uzun uzun inanamadım. Şimdi bunlar dokuz kardeşler ve Meryem bir Arap köy. Yani Urfa'nın o Siverek ilçesinin köyünde bir Arap köyünde. Köylerinde okul yok. Terör zamanı okullar kapatılmış. Sonra bir öğretmen gelmiş. Öğretmen onlarla işte konuşmuş, diyalog kurmuş ve bundaki kapasiteyi görmüş. Demiş ki sen seni evlendirirler, zorla sen aman evlenme. Üç arkadaş hayal kurmuşlar okul bitince. Eve gelmişler biz ortaokula gideriz diye. Eve geldiği gün babası diyor ki git kahve yap, akşam seni istemeye gelecekler. Ve kız buna karşı çıkmış, çok ağlamış, böyle çok çok üzülmüş. Diyor ki benim e, okuyacak hiç kitabım falan yoktu. E, yol kenarına böyle otobüslerden veya işte arabalardan atılan gazeteler dikenlere takılır ve ben onları toplar okurdum. E, öğretmen giderken üç tane e, kitap, bir tomarda gazete vermiş. Kızım demiş sen bunları oku, e, okumayı unutmazsın. Diyor ki babama versem sobada yakar, anneme versem o da ekmek yapar. Yani ocakta yakar. Götürmüş samanlığa saklamış. Üç ay sonra diyor aklıma geldi. Gittim onları alayım da bir okuyayım ne var diye. Bir gittim fareler bütün kitapları yemiş. Kemirmiş yani un ufak hale getirmiş.
Hayat böyle devam ederken bir gün babam işte on beş yaşına gelmiş. Hikaye çok uzun da ben sürem kadar şikayet etmeden e, anlatacağım. Bir gün işte seni istemeye gelecekler demiş. Ağlayarak evden çıktım ve diyor mutfağa girdim. Bir baktım. Merhaba ben geldim radyoda. O zaman da iki radyo çekiyormuş. Bir polis radyosu bir de T R T F M. Merhaba ben geldim. Bir sen eksiktin diye radyoyu kapattım diyor. Bir hafta sonra gene annem dedi git sarma sar dedi diyor. Ben gene gittim. Merhaba ben geldim. Ya sen ne belasın dedim. Fakat diyor kapat, tam kapatmaya giderken e, konuşmacı dedi ki işte bir öğrencinin başarılı olması için derslere aşık olması ve yüreğini tutuşturan bir hayalin olması gerekir dedi diyor. Ben orada durdum. O, o konuşmacı sendin diyor bana. Be, belasın diye tanışmıştık. Sonra programları dinlemeye başladı. Ben bir gün şöyle bir cümle kurmuşum. Sen kendini kurban görürsen eline bıçak alan çok olur. O gün diyor tam da salata yapıyordum. Elimden bıçak düştü, çıktım dışarı. Ben kendimi bu cahiliye ordusuna kurban vermeyeceğim diye hayaller kurmaya başladım. Bana sürekli mektuplar yazıyor bu arada. O ilk mektubu gönderiş hikayesi de şöyle. E, kime versem diyor mektubu yazdım. Babama versem öldürür beni. İmama versem hoparlörle camide okur. Hoparlörden okur. Diyor muhtara versem kahvede okur. Kime vereyim? Bir kırtasiyeciye gitmiş. Demiş ki abi biraz tanıdık birisiymiş. Bu mektubu bir hoca var demiş beni okutmak, okutacak. Bu mektubu ona yollar mısın? Demiş ki Meryem sen kafayı mı yedin? E demiş sen şimdi mektuplaştığını anlarlarsa bak seni öldürürler. O hocayı bulur onu da öldürürler. Sana yardım ve yataklık etmekte beni de öldürürler. Ben yollamam demiş. Ya yollamazsam ben kendimi zaten öldüreceğim. Al mektubu bir oku demiş. Çocuk okuyunca insafa gelmiş. E, mektubu gönderdi. Ben ona kitap gönderiyorum. Kendi kitaplarımdan ya da başka onu motive edecek kitaplardan. O mektuplar yazıyor. Böyle mektuplaştık. Aradan tabii böyle yıllar geçiyor. Bir gün dedi ki ya ben, ya Meryem dedim ben seni görmek istiyorum ya. Ailem kabul etmez dedi. Bir gün Mardin'e giderken Şanlıurfa Emniyetine uğradım. Emniyet müdürü yardımcısı arkadaşımdı. Dedim böyle böyle bir olay var ve ben bu köye gideceğim. Sakın ha dedi. Neden dedim? Seni vururlar dedi. Niye vursunlar ki? Bura batı gibi değil ki dedi. Geçen bir oğlanla bir kız bir, bir pastanede yani oturup gazoz içmişler. on altı kişi birbirini öldürdü dedi. Ya bu anlattıkların hepsi medyada var ha. Bir şeye girerseniz bunlar çıkar ortaya. Polis evine alıkoydu beni. Göndermem dedi seni. Gece o gidince saat on ikiyi geçiyordu. Usulca yerimden kalktım. Görevli polise dedim bura kaça kadar açık? Sabaha kadar açık dedi. Bindim arabaya. Korkuyorum da Allah için biliyor.
Sürdüm Diyarbakır yoluna. Kimse yok, incin yok. Biraz da Türkiye'de o zaman böyle çok huzurlu bir ortam yoktu. Gittim Siverek, o köyün tabelasının dibine durdum. İndim arabadan ve böyle birkaç lamba görünüyor, sokak lambası. Birkaç köpek havlıyor ve arabada ağlayarak şu, aşağıda şunu düşündüm. Kim bilir kaç çocuk inim inim inliyordur, okumak için uğraşıyordur, imkanları yok. Kim bilir kaç kişi zorla evlendirilmiştir ve mutsuzdur belki. Bilmiyorum. Sadece içim, ruhum öyle diyor. Ve e, o tabelanın önüne diz çöktüm, el açtım, Ya Rabbi dedim, bana bu hiç tanımadığım kızın elinden tutup götürmeyi bana nasip et dedim. Ama çok ağlamıştım. Çaresizliğin zorluğunu bilir misiniz? Ben o güne kadar Türkiye'de birçok ile gidip binlerce söyleşi yapmıştım. Kitap imzalarına gitmiştim. Ve dedim bana bu kızın elinden tutup götürmeyi nasip et. Diz kapaklarımın tozunu hiç unutmayacağım. Sildim. Toprağa çökmüştüm çünkü. Arabaya bindim. Arabayı çalıştırınca radyo açılır ya. Türkiye bak. Urfa dağlarında gezer bir ceylan, gezme ceylan, bu dağlarda seni avlarlar. Ben iyice ağlamaya başladım. Ve geri döndüm. <laughs> Sabah kahvaltıda emniyet müdürü dedik, iyi ki seni yollamadım. Yoksa ölün gelirdi. Ha dedim, çok haklısın. Ve e, sonra bir gün babası televizyon alıyor eve. O televizyon seyrederken ben o sırada televizyon yayınları da yapmaya başlamıştım. He, haftalık canlı yayınlar yapıyordum. O gün ne şeyse yani e, derslere nasıl aşık olabiliriz konusunu işliyormuşum. Ve adam beni seyredince sevmiş, beni tanımıyor yani. Oğlanlarını çağırmış. Gelin buraya, burada bir adam var. Meryem sen de gel. Ne? Bak ne güzel anlatıyor demiş. Meryem biliyor ya beni. Demiş ki baba bunu çağıralım. Adam demiş niye, nasıl yani? Baba demiş gelsin, kardeşlerime faydası olur. Şimdi babası Meryem'i dövüyor okumasın diye. Oğlan çocuklarını dövüyor okusunlar diye. Kızlar okumak istedikleri için dayak yiyor. Erkekler okumak istemedikleri için dayak yiyor. Kızım demiş bu artist. Senin köyüne mi gelecek? Baba demiş biz çağıralım. Bize ne? Gerisi onun. Pantolonu toz olur demiş bu. Adam dalga geçmiş benimle. <laughs> Neyse Meryem bunu bana anlattı. Dedim gel bir plan yapalım. Ben e, dedim sen bana bir mektup yaz. İlk defa yazıyormuş gibi. İşte ben babam iyidir, beni okutmak istiyor falan. E, ben onu televizyonda okuyayım. Sonra dedim ki ya beni her yerden davet ediyorlar. Bir Urfa kaldı ha. Yok mu ben Urfa'da sevenim diyeyim. Böyle planlamışlar. Mektubu babası demiş nasıl yollayacaksın? Sen götür demiş babasına. Babası götürmüş o mektubu. Yıllarca yasa dışı yollarla yardım ve yataklık eden bir kırtasiyeciyle gelen mektuplar babasının eliyle geldi. Televizyonda okudum. Dedim ki okuduktan sonra Meryem mektubu çok farklıydı tabii. Babasını övüyordu, annesini övüyordu. Ee, sonra mektubu okudum. Hüseyin Bey dedim ya. Çayko'ya geliyorum. Annesi demiş ki önceden bu adamı dinleme, bu adam deli, seni de delirtir demiş. Seni de hasta eder. Ama o mektubu yollarken demiş ki adam gelsin kuzu keseceğim. Dedim Rabia Hanım kuzuyu kes, aha geliyorum.
Bindim arabaya, bir süre sonra gittim. Tek de gitmedim, asistanlarım vardı. Dedim ki böyle tanıştık, hoş bir adam, böyle bir poşu kafasında, göbek böyle sarılı, bir pantolon, bir tek keleş yok elinde. Lan dedim ben nereye geldim? Neyse gittik köye, hakikaten kuzu kesmişler, saç kavurma yedik. Sonra dedim ver şu kızı okutayım. Adam böyle yaptı. Vallahi olmaz. Niye dedim? Laf ederler dedi. Ya dedim ne laf edecekler? Ben dedim define avcısıyım. Bir insanı böyle kokusundan bilirim. Bu kız çok büyük başarılar elde eder. Vallahi dedi olmaz, biz burada kızlar okumazlar. Gittim. Sekiz ay sonra bir daha gittim. Tekrar aynı köye. Dedim abi şu çocuğu ver. Ben okutayım. Laf ederler. Birine kızını vermiş falan derler dedi. Dedim oğlan da ver. Benim şirketim var. Çalışsın. Vermem dedi. Bir yıl sonra ondan üçüncü defa gittim. Adam bana böyle yaptı. Senin niyetin belli. Eğer bir daha gelirsen gerisine karışmayız dedi. Beni tehdit etti adam. O gün Meryem gözyaşları içinde ayrılırken sarıldı. Kulağıma dedi ki benim bütün hayallerim yıkıldı. Dedim bana bak, Kadir Tapucu'nun bir şarkısı vardı. Gidişim sessiz olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak diye. Vazgeçme kız dedim. Ne yapacağım dedi. Sen de çaresini düşüneceğiz beraber. Meryem o gün, dedim şimdi bunlar seni rahatsız edecekler. Ee, Meryem o gün babasına ben okuyacağım deyince bir daha da dayak yedi. Yemiş ve açlık grevine başladı. Siz hiç okumak için açlık grevine başlayan bir kız çocuğu düşündünüz mü? Duydunuz mu? Meryem başladı. Üçüncü gün bayılıyor. Gözünü açtığında vazgeçmeyeceksin mi diyor. Baba ben sadece okumak istiyorum. Ama bu kızda okuyan, bu köyde okuyan kızlar bilmem ne oluyor diyor. Ama baba sen, ben Meryem'e demiştim ki açık lise diye bir şey var. Bak ona başvur. Başvuruyor ona. Babası tamam diyor kızım. Kızım demiyor, demez zaten. Tamam diyor. Ben diyor sınava götür, sen getir. Biliyor musunuz sevgili misafirler? Ortaokulu bir yılda bitirdi. Liseyi iki buçuk yılda bitirdi. Ve e, liseyi bitirdikten sonra üniversite sınavına girdi. Gaziantep Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı'nı kazandı. Babası onu yollarken garaja getirdiğinde Meryem'e şöyle demiş. Bir e, kurşunluk işin var. Sakın o kazandım gittim de düşünme. Bir yanlışını duyarsam gelir kendi ellerimle öldürürüm. Meryem üniversiteye geldiğinde onu evimize davet ettik. Benim kızım da e, gelemiyordu önceden. Üniversite ikide miydi, üçte miydi geldi. Ve Meryem kızımla tanıştı. Benim kızım, baba senin son kullanma tarihin kaç demişti bana. Dünkü güneşle bugünkü çamaşırlar kurutulmuyor demişti. Kendini tazele demişti. Ve ben bana üç üniversite daha okuttu. Meryem'le tanıştılar, çok sevdi. Kızım Meryem'i, Meryem de kızımı. Sonra Meryem gitti ve üniversiteyi bitirdi. Yüksek lisansı bitirdi. Ve bir gün küçük kızım demez mi? Baba dedim ne? Galiba dedi, abimle Meryem arasında. Hı dedim. Nasıl dedim? Baba dedi bilmiyorum.
Ve bunlar bir tanışıyorlar kızımla, şey oğlumla e, Meryem. Bu arada kızım kanser tedavisi görüyor. Ben psikolog olacağım. Hasan Ali Yücel'in bir sözünü söylemişti. Ülkemizin kırlarında, bayırlarında, dağlarında, ovalarında kendi başına açıp kendi başına solup giden hiçbir çiçek bırakmayacağız diye. Ben de senin gibi gönüllere dokunacağım baba demişti. Psikolog oldu. on beş gün sonra kanser olduğunu öğrendik. Ve benim kızım, ben onun için evlatlarla ilgili hep hayırlısını isteyin derim. Sonra e, bunu duyduk. E, Meryem demiş ki artık söyle, bir süre görüşmüşler. Tamam demiş, ablama söyle ama Zuhal'e söyle. O kabul eder. Mesaj yazmış. Bilal cevap vermemiş. Meryem akşama doğru merakla demiş, ne oldu söyledin mi, kabul etmediler mi? Bilal demiş ki ben tam söyleyecektim, ablam rahatsızdı. Ben yarın söyleyeceğim demiş. Beklerken bir gün sonra öğlen oluyor. İşte öğlen sonra oluyor ikindi üzeri. Ee, şey diyor Meryem, söylemedin mi, çok merak ediyorum. Bilal yazıyor, ablam bu sabah vefat etti. Benim kızım çok istediği bir haberi alamadan o gün vefat etti. Ablam toprağa veriyoruz, ben sana sonra yazacağım diyor. Vakit geçti, Meryem'i istemeye gittik. Böyle daha birkaç araba gittik, arabadan iner inmez, bir dakika daha istiyorum sizden. İner inmez adama dedim Allah'ın emri peygamberin kavli, vallahi kız senindir dedi. Dedim bir tane yapıştıracağım ağzına. Ve tatlısını yerken bir çocuk geldi böyle dışarıda. Abi dedi, sen beni tanımazsın, ben seni çok iyi tanıyorum. Sen kimsin dedim. Meryem'e yardım ve yataklık eden kişi benim dedi. Bir sarıldım gözyaşları içinde. Köyün muhtarı geldi, seni vurmak lazım, burada kızlar okumaz dedi. Üç kızım var, hiç okula yollamam dedi. Sonra düğün için gittiğimizde bir süre sonra Meryem'i aldık. Köyün dışına çıkarken birden içimden bir ses dur dedi. Dur, inin dedim aşağıda arabadan. Neden? Bilmiyorum ama inin hepiniz dedim. Hepsi, hepsi indi. Neyse dedim, gel bir hatıra fotoğraf çektirelim Meryem'le. El ele tutuştuk. Böyle elini tutup fotoğraf çektirirken, böyle kameraya bakarken gözüm tabelaya ilişti. Tam on altı sene önce bir gece, <laughs> kimsenin bilmediği bir gecede diz çöküp Ya Rabbi bu kızın elinden tutup götürmeyi nasip et dediğim yer de orası işte. Ve Meryem gelinim oldu. Sonra köyüne tekrar gitti. Ve kızını okutmayan adam, Meryem köye destek olsun diye çocuklarla ilgilendi. O beni vurmak isteyen muhtar bütün kızlarını okula gönderdi. Köyün bütün kızları okuyor şimdi. Meryem'in babası. Beni en çok etkileyen şuydu, Meryem video çekmiş. Meryem'in babası, kızını okutmayan babası köyün okulunu boyuyordu. Ben Meryem'in hayatını yazdım. Ben Meryem, hayallerime bilet var mı diye. Var. Herkesin hayaline bilet var.